Herkese günaydın. Güzel bir hafta başı diliyorum. Umarım haftanız güzel geçer. Her şey gönlünüzce olur. Ee, işinizde en iyisini yapmanız dileğiyle ee, çok çalışan her zaman kazanır. Trabzonspor e, bu hafta içinde bir karşılaşma oynayacak. Normalde e, ara maçları çok fazla zamandır görmüyorduk ama bu hafta içerisinde çarşamba günü Giresunspor'la sahasında karşılaşacak Bordo Mavili takım. Bu maç öncesi takımdaki son durumu konuşuyoruz. Nwakaeme ve Siopis'in durumunu e, konuşacağız. Yine sakatlıkları bulunan oyuncularla ilgili detaylar vermeye çalışacağız. Sivasspor'da, Sivasspor maçında saha zemininde bazı e, sorunlar vardı. Onlarla ilgili neler öğrenebildik onları sizinle paylaşacağız. Bir de Abdullah Avcı'nın cezası ne kadar olur? Bunları konuşuyor olacağız. Yine dolu dolu bir video bizleri bekliyor. Hemen vakit geçirmeden başlayalım. Trabzonspor'da Nwakaeme ve Siopis Sivasspor deplasmanında forma giyememişti. Kulüp sitesinden yapılan açıklamada iki oyuncunun Covid on dokuz vakası testinin pozitif çıktığı açıklanmıştı. Bildiğiniz gibi Perşembe günü testler yapıldı ve yeni Covid on dokuz talimatına göre eğer oyuncular yapılan test pozitif çıktıktan beş gün sonra yapılan test eğer negatif çıkarsa normal hayatlarına geri dönebiliyorlar. Perşembe günü test pozitif çıktığı için Salı günü, yani yarın bu iki isim teste tabi tutulacak ve eğer yarın test sonuçları negatif çıkarsa geri dönebilecekler. Ama e, bu süre zarfında tabii hasta oldukları için ve antrenman yapamadıkları için Giresunspor maçında oynama ihtimalleri yine biraz düşük. Eğer negatif çıkmazsalar zaten karantina süresi yedi gün olduğu için Giresunspor maçında oynama ihtimalleri hiçbir şekilde bulunmuyor. Burası oldukça önemli çünkü e, Nwakaeme'nin varlığı ve yokluğu Trabzonspor adına çok çok önemli. E, Siopis'e de açıkçası onun enerjisine Sivasspor deplasmanında ihtiyaç duyulduğu anlar oldu. Tekrar özet geçeyim. Salı günü teste tabi tutacaklar. Negatif çıkarsalar e, yetişme ihtimalleri düşük de olsa var. Antrenman yapmadıkları için, ama zaten negatif çıkmazsalar hiçbir şekilde Giresunspor karşılaşmasına yetişemiyor iki oyuncu. Gianni Semedo ve Tronsen'in sakatlıkları devam ediyor. Bu iki oyuncunun tedavisinin sürdüğünü ve maça yetişme ihtimallerini, yani Giresunspor maçına yetişme ihtimallerinin oldukça düşük olduğunu da belirtelim. Yine Abdülkadir Ömür'ün e, arka adalesinde bir ağrı söz konusu oldu e, Sivasspor deplasmanında. Kendisi teknik direktör Abdullah Avcı'ya devam etmek istediğini söyledi ama Abdullah Avcı onu oyuna almadı. Hem e, bir oyuna devam ettirmedi. Hem bir taktiksel değişiklikti bu, hem de zaten <laughs> kas grubu sakatlıkları söz konusu olunca Abdullah Avcı riske girmeyi hiç sevmeyen bir teknik adam. E, o maçta yine bu riski almadı ve yeni transfer Yusuf Erdoğan'ı sahaya sürdü. Ee, diğer nokta Abdullah Avcı bildiğiniz gibi kırmızı kart gördü e, son Sivas deplasmanında. Onunla ilgili detayları araştırdık ve hakem raporuna direkt olarak sadece Abdullah Avcı'nın sağ kenarı çizgilerini ihlal ettiği gerekçesiyle kırmızı kart gördüğünü yazdı. Orada itiraz esnasında Abdullah Avcı kesinlikle herhangi bir e, kural dışı e, üslupta bulunmadığı için sadece bir maçla cezalandırılması bekleniyor. Bu da Giresunspor maçında tribün, e, saha kenarında olmayacağı, tribünden maçı takip edeceği anlamına geliyorken Orhan Akın takımın başında sahada çıkacağını söyleyelim. Ama Galatasaray maçında yine Abdullah Avcı takımın başındaki yerini alacaktır. Diğer bir detayda e, Sivasspor maçında özellikle ikinci yarıda etkisini artıran kar yağışı nedeniyle saha zemininde bölüm bölüm oluşan birikimlerle alakalıydı. Bu konuda haklı olarak o görsel nokta ortaya çıkınca, bir açıklama da yapılmayınca insanlar e, bir tarafın saha ısıtması açıldı, diğer tarafın açılmadı diye düşündü ama biraz daha fotoğrafa net bakınca o e, kar toplanan yerin, toplanmayan yerin yan bölümünde de yine kar toplandığını görüyoruz. Bunu Trabzonspor yetkililerine sorduğumuzda tamamen e, saha çatısının ve rüzgarın etkisiyle böyle bir durumun ortaya geldiğini, ısıtmaların açık olduğunu ve bu konuda orada da kendilerinin bilgilendirildiğini söylediler. Yani gerçekten insanın şüphelenmesi normal ama e, bu konuda en azından ekstra bir durum söz konusu değil. O, Trabzonspor cephesinden aldığımız bilgilere göre bunu da sizlere aktarmak, belirtmek istedim. Çünkü çok konuşulan bir konuydu bu da. Onu da belirtmekte fayda var. E, Trabzonspor'un yeni transferi Edin Visca ilk karşılaşmasında çok etkin bir görüntü ortaya koyamadı. Hem takım arkadaşlarına adaptasyon süreci hem e, saha zemini ve <laughs> hava koşullarının etkisiyle <coughs> ilk maçı çok istenilen gibi geçmedi Edin Visca'nın. Ama e, teknik direktör Abdullah Avcı ile maçın ardından da bir görüşme yapmış Edin Visca ve gerçekten e, bu maça takılıp kalmayacağını ve bundan sonraki süreçte kendisine güvenenlerin, inananların, inananlara en iyi şekilde performansıyla cevap vereceğini söylemiş. Zaten Abdullah Avcı da çok tecrübeli bir adam. E, bu tür maçların olabileceğini, bunlara asla takılmadığını dile getiriyor. Ama Edin Visca Nwakaeme ikilisini birlikte izlemek için biraz daha zamana ihtiyacımız var gibi gözüküyor. Bu arada Bruno Peres e, baba oldu bildiğiniz gibi. Oğluyla da fotoğrafını paylaştı. Onun e, maça yetiştim, yetişmesi bekleniyor ama zaten performansıyla ilgili e, çok oğlu dedim ama bu arada kızı da <laughs> olabilir, tam karıştırmayayım, bebeğiyle diyeyim daha doğrusu. E, onun e, maça <laughs> yetişmesi bekleniyor ama zaten performansıyla ilgili e, çok fazla iyi değil şu ana kadarki durumu. O yüzden belki e, Dorukhan'ın yeniden sağ bekte görme ihtimalimiz bulunuyor. Bunu da belirteyim. Abdullah Avcı hafta içerisindeki maçta bazı değişiklikler yapacak. Ee, Bazı dokunuşlar yapacak diyelim. Çünkü performansı yeterli olmayan, yeteri kadar iyi gözükmeyen önemli isimler var. Bunu da ifade edelim. Onunla ilgili zaten yarın muhtemelen on bir kadromuzla paylaşırken o detaylı videoda daha iyi analizlerde bulunuruz. Lig panoramayı da bu akşam çekeceğimizi ifade edelim. Tabii siz herkes izliyorken videoyu transfer konusuna ne zaman girecek acaba diye merak ediyorsunuzdur. Çok da normal çünkü Trabzonspor'un çok net belli ki bir stoper ihtiyacı var ve stoper bölgesi içinde yapılan görüşmelerde e, maalesef istenilen düzeye bir türlü ulaşılamıyor. Hep bir rakamsal farklılıklar ortaya çıkıyor. Bazen oyuncular gelmek istemiyor. Son olarak yapılan e, yerli oyuncularla yapılan görüşmelerde o istenilen mesafe bir türlü kat edilemedi. <coughs> İşte Verona kulübü Koray Günter'in sözleşmesindeki dört milyon avroya serbest kalır maddesini bir türlü e, daha aşağı seviyeye inmesine izin vermiyor. Kaan Ayhan'la zaten çok ciddi rakamlar söz konusu. Trabzonspor gerçekten şartları zorladı ve zorlamaya devam ediyor ama hala o istenilen düzeye ulaşılamadı. Yine Samet Akaydın'la ilgili Adana Demirspor'un tavrı çok net. Oyuncu ilk on birin vazgeçilmez ismi olduğu için orada bir geri adım atılmıyor. <laughs> Yani olay e, tıkanıp tıkanıp yeniden bir yabancı noktasına doğru kayıyor. Ama yabancı olayıyla ilgili de zaten e, Türkiye Futbol Federasyonu'nun talimatı gereği bildiğiniz üzere artık e, sözleşme askıya alma gibi bir durum söz konusu değil. Hatta bu konuda bize kızanlar var ama Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun açıklaması bile ortada. Son ana kadar sözleşmeleri askıya almak için uğraştık ama Türkiye Futbol Federasyonu geri adım <laughs> atmayınca Edgar'ın sözleşmesini mecburi olarak feshetmek zorunda kaldık ama organik bağımız devam ediyor diyor. Yani burada neden bu son ana kadar bunları paylaşmadınız diyenlere bunu söyleyeyim. Yani kulüp bile son ana kadar bu iş için diretti. Onu ifade edeyim. Şimdi bir yandan Kouassi'nin lisansını çıkartabilmek için Gervinho'nun sözleşmesini feshetme görüşmeleri devam ediyor ki orada daha rakamsal konular yüksek. O yüzden şu ana kadar uzadığı gibi gözüküyor. Ve bir yabancı stoperi daha gündeme gelirse e, takımdan bir ismin de ayrılması gerekecek. O isim de Trondsen olması bekleniyor. E, ama onunla ilgilenen kulüpler henüz belli bir mesafeyi geçmedi transfer görüşmelerinde. E, sanırım başka isimler gündemlerine girdi. O yüzden Trondsen olayı da şu anda biraz muallakta gözüküyor. E, kısacası çok dağıtıp kafanızı e, şişirmek istemem. Stoper konusu biraz daha sürecek gibi gözüküyor. Onu belirtmek isterim. E, şu anda ibre biraz daha yabancıya dönmüş durumda. Çünkü yerli maliyetleri gerçekten çok fazlasıyla uçmuş durumda. Ama yabancı konusunda da sözleşme fesih olayı var. O yüzden orada da maliyetler farklı bir evreye geçiyor. E, açıkçası iş çok kolay değil ama takip ediyoruz. Yönetimde çalışmalarını sürdürüyor. Eğer bir gelişme olursa bugün yarın yine e, size aktarmaya çalışacağız. Onu da belirtelim. Diğer bir nokta, e, Giresunspor maçı öncesinde de yine bir kar yağışı durumu var. E, ona göre önlemler alınıyor stadyumda. Sürekli ısıtıcı güneş panelleriyle birlikte stadyum zemini sıcak tutulmaya çalışılıyor. Bununla ilgili e, Tesisler Müdürlüğü'nün veya Stadyum Müdürlüğü'nün gerekli tüm önlemleri aldığını da belirtelim. Diğer bir detay da Trabzonspor forma sponsorluğu konusunda, daha doğrusu forma tedarik sponsorluğu konusunda yeniden Macron'la prensip anlaşmasına vardı. Bu hafta içerisinde e, tarafların masaya oturup yeniden sözleşme imzalanması bekleniyor. Çünkü diğer firmalar pandemi nedeniyle ürün teda- <coughs> affedersiniz, ürün tedariğinin Eylül ayına sarkabileceğini söyleyince yeniden Macron'la anlaşma sağlandı. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Bu kez sabah erken saatlerde çektik. Belki akşam farklı bir gelişme olursa yine sizinle paylaşırız. Dün takım izinliydi. Bugün çalışmalar yeniden başlayacak. Farklı gelişmeler olursa yine sizinle paylaşıyor oluruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Selamlar, saygılar.